Türk eğitim sisteminin en büyük açığı nedir? Vallahi yavrum, ben liseden mezun olalı 15 sene oldu. En büyük açığı şudur. Ortaokul ve liseyi hiçbir çocuk sevmez, sevmemelidir. Kimya, biyoloji, fizik, tarih, coğrafya, tarih, saydım mı tarih, edebiyat, matematik, birbiriyle alakasız her alanda hayvan gibi bir bilgi yüklemesi yapılır. Bu yanlış. Daha light vereceksin. Daha light. Bir de böyle şey derler ya, bazen bir internette işte lise 2. sınıfın fizik imtihanı. Bakın ne kadar kolay. Altına da şey yazarlar. Bizim zamanımızda oho neler vardı neler, nelere hesaplıyorduk. Sizin zamanınızda sana gömmüşler işte. Bırak daha kolaylaşsın. Hangisini hatırlıyorsun senin zamanında yaptığın, çözdüğün öyle şeylerin? Ben liseyi <coughs> okul birincisi olarak bitirdim. İngilizce hariç öğrendiğim hiçbir şeyi de hatırlamıyorum. Pardon, H eşittir GT kare bölü 2 serbest düşme formülü. Bak bir de bunu hatırlıyorum. Götüme sokarım artık. <laughs>